Altında yaşamaktaydılar. Anşan, Persepolis ve Pasargat civarında güçlenen Pers lideri Kiros, M.Ö. 550 yılında Med kralı Astyages'i yenip Med başkenti Ekbatana'yı ele geçirdi. Böylece Med İmparatorluğu devri bitmiş oldu. Artık Perslerin hüküm çağı başlıyordu. Tarihçilerin büyük ünvanı verdiği Kiros, yeni kurduğu siyasi yapının ilk hedeflerinden birisini Anadolu'yu ele geçirmek olarak belirledi. Anadolu, Doğu ve Batı ticareti arasındaki köprüydü ve ticaretle zenginleşmiş önemli şehirlere sahipti. Hem Anadolu'nun bu zengin şehirlerine hem de Ege ve Akdeniz'deki limanlara hakim olma hayali yeni kurulan devletin ağzını sulandırıyordu. Kiros'u Anadolu'ya sefere çıkma konusunda teşvik eden şeylerden birisi de buradaki zengin altın madenleriydi. Saydığımız tüm bu avantajların Perslere geçebilmesi için bir engel vardı ve o da Lidya Krallığı'nın varlığıydı. O sıralarda Lidya tahtında Memnades Hanedanı'nın 5. kralı olan Kroisos vardı. Kral, İonya ve Karya gibi çevre bölgelerin şehir devletleri üzerinde hakimiyet sağlamış ve onları vergiye bağlayarak gücünü göstermişti. Antik çağın en zengin kralı olarak mitolojide yerini alan kral, Karun kadar zengin olmak deyimindeki Karun'un ta kendisidir aynı zamanda. Siyasi ve ekonomik başarıları sayesinde bölgenin süper gücü ve en varsıl lideri olma özelliğini kazanan Lidya kralının en büyük varlığı ise belki de başkenti Sardis'ti. Bugünkü Manisa Salihli yakınlarında bulunan bu kent, adeta Lidyalıların zenginliğinin bir simgesi gibi parlamaktaydı. Kral Kroisos devletini başarılı bir şekilde yönetirken doğudan gelen Perslerin Medleri yok ettiği haberi Lidyalılarda şaşkınlık ve tedirginlik uyandırdı. Acaba bu bir felakete mi yoksa bir fırsata mı işaretti? Kroisos bunu bir fırsat olarak görmeyi tercih etti. Daha önce babası zamanında Lidya-Med Savaşı yaşanmış, bu savaş neticesinde Kızılırmak Nehri iki devlet arasında sınır olarak kabul edilmişti. Bu anlaşma bir de evlilikle pekiştirilmiş, iki aile arasında akrabalık kurulmuştu. Kroisos hükümdarlığının ilk yıllarında doğu sınırını genişletmek istemiş ama Medler buna izin vermemişti. Şimdi ise Medler ortadan kalkmıştı. Doğal olarak yapılan anlaşmanın bir hükmü de yoktu. Medler olmadığına göre kral şansını bu sefer Perslere karşı deneyebilirdi. Aynı zamanda eniştesi olan son Med kralı Astyages'in intikamını da alabilirdi. Derhal komutanlarına emir verip savaş hazırlıklarını başlattı. Anadolu tarihinin dönüm noktalarından biri başlıyordu.
Lidya kralı çıkacağı seferin nelere yol açabileceğini kahinlere sormuş, olumlu cevaplar alınca da kafasındaki tüm soru işaretlerini silip gönül rahatlığıyla seferine odaklanmıştı. Bazı Yunan ve İyon şehir devletleriyle gerekli anlaşmaları yaptı. Batı sınırını güvenceye aldı. Müttefiklerini de toplayıp Kapadokya bölgesine doğru M.Ö. 547 yılında yola çıktı. Kızılırmak Nehri'nin kenarına geldiğinde nehri geçmek için Miletoslu Thales'in bilgeliğinden yararlandı. Nehir seviyesini kazılan hendekler sayesinde düşürüp ordusunu karşı kıyıya geçirdi. Kroisos ırmağı geçip biraz ilerledikten sonra Kapadokya bölgesinin en korunaklı yeri olan Pterya'ya vardı. Büyük Kiros ile karşılaşmadan önce burada dinlenme kararı verdi. Emrindeki kuvvetlere ise bölgenin diğer kentlerini ele geçirmesi ve yağmalaması için emirler yolladı. İstila sırasında birçok Kapadokyalı göç etmek zorunda kaldı. Bölgede bunlar yaşanırken Pers kralı ise çoktan yola çıkmıştı. Dicle'yi geçip Ninova'ya vardı. Oradan da Harran üzerinden Lidyalıların onu beklediği yere yöneldi. İyonlara haber yollayıp onları ayaklandırmak istediyse de bunda başarılı olamayınca önce Pterya'yı aldı ve sonra rakibinin karşısına çıktı. Pterya Muharebesi'nde harbe tutuşan iki taraf güneş batıncaya kadar çarpışmış ve verilen ağır kayıplara rağmen yenişememişlerdi. Karanlık çökünce her iki taraf da köşelerine çekildi. Tarafların zayiatı fazla olunca savaşacak güçleri kalmamıştı. Özellikle Lidya kralı sayıca az olduğunu anlayınca sinirlenmişti. Sabah olunca Kiros'un kendisine saldırmadığını gördüğünde ise meydanı terk etmek için iyi bir fırsat yakaladı. Neticesiz kalan bu savaş sonrasında Lidya kralı başkentine döndü. Persleri yenebilmesi için daha fazla adama ihtiyacı olduğunu fark etti. Kral derhal Mısır, Babil ve Sparta'dan yardım istedi. Müttefiklerinin 4 ay sonra bir dahaki sefer döneminde Sardes'te toplanmalarını arzuluyordu. Büyük bir ordu kurulana kadar paralı askerlerini ve kendi ordusunun bir kısmını da terhis etti. Kroisos yapılan savaşta Perslerin de çok yıprandığını düşündüğü için askerlerini şimdilik terhis etmekte bir sakınca görmedi. Pers kralı ise rakip tekrar toparlanmadan ani bir hücum yapmanın akıllıca olduğunu düşündü. Kroisos'un hatasını değerlendirmek için ordusu yorgun da olsa Sardes'e ilerleme emri verdi. Lidya kralı arkasından onu sessizce takip eden Pers ordusunu başkent yakınlarına sokulduğunda ancak fark edebildi. Baskına uğrayacağını fark eden kral hızla ordusunu yeniden topladı ve M.Ö. 546 yılında Sardis önlerinde Timbra olarak adlandırılan yerde rakibinin karşısına çıktı.
Anadolu'nun dönüm noktalarından biri olan bu savaşta orduların asker sayıları çok farklı verildiği için muhariplerin güçleri tam olarak tahmin edilememekte. Sayılar 20-30 binlerden 200 binlere kadar çıkmaktadır. Lidya kralı o sırada yanında olan müttefik Mısır falanksını merkeze yerleştirmişti. Bilinen dünyanın en güçlü süvarileri sayılan atlılarını da kanatlara koydu. Lidyalılar süvarilerine aşırı güvenmekteydi. En kuvvetli tarafları bu süvarilerdi. Savaş arabaları da ordunun önünde yerlerini aldı. Kral Kiros rakibine göre ordusunu pozisyona soktu. Öne aldığı Pers ordusunun merkezinde piyadeler dizilmişti. Arkayı kapatacak şekilde açılı olarak düzen alan merkezin kanatlarında yer alan yaya birlikler krallığın en güçlü askerlerinden oluşmaktaydı. Piyadelerin hemen ardında ise serpiştirilmiş savaş kuleleri mevcuttu. Bu kuleler olası savunmayı güçlendireceklerdi. Pers atlıları da piyadelerin biraz arkasında iki kanada yerleşmiş vaziyetteydi. O zamanın vazgeçilmezi savaş arabaları ise üçe ayrılmış, bir kısmı merkezin önünde, diğer kısımlar kanat süvarilerinin ön tarafındaydı. Lidya kralı heyecanla ve süvarilerine olan güveninde etkisiyle tüm ordusuna hücum emri vermek için hazırlandı. Pers kralı ise rakibin süvarilerini görünce ürkmüştü. Komutan Metli Harpagos o sırada kralına bir tavsiye verdi. Ordunun yüklerini taşıyan develer bir araya toplandı ve süvarilerin bir kısmı develere bindirildi. Sol süvari kanadının önüne bu alelacele oluşturulan develi birlikler yerleştirildi. Bu tedbirin sırrı şurada saklıydı. Lidya atlıları daha önce hiç deveyle karşılaşmamışlardı. Kroisos süvarilerine tüm güçleri ve hızları ile Pers merkezini yanlardan vurmasını emretti. Düşmanlarının korkulu rüyası olan Lidya atlıları süratle iki çelik yumruk gibi Pers merkezinin kanatlarına vurdu. Pers saray muhafızları beklenilenden sağlam durunca Lidya atlıları ikinci hücum için geri çekildi ve bir daha hücuma geçerek ikinci darbeyi vurdular. Piyade kanatları atlıların baskısından yavaş yavaş geriye doğru kapanmaya başladı. Bu da kuşatılma tehlikesini ortaya çıkardı. Piyadelerin arkasında ve kulelerde bulunan okçular ise Lidyalıların üzerine ok yağdırmaktaydı. Lidya süvarileri merkez kanadının ardına girmek için yanlardan iyice bastırıp içeriye sızmaya çalışıyordu. Bu arada Lidya atlıları ve merkezi arasında mesafe çok açılmıştı. Ek olarak Lidyalılar aceleden ve atların ortalığı toza bulamasından dolayı Pers ordusunun kanatlarının yerini tam tespit edememişti.
Pers merkez komutanı baskının artmasının yanında Lidya merkezinin gelmekte olduğunu gördü. Müdahale edilmezse rakibin savaş arabaları sıkışan merkezi önce biçecek, ardından piyadelerle parçalayacaktı. Derhal ön kısımdaki Pers savaş arabaları hücuma geçti. Son sürat ilerleyen ve tekerlerinde keskin bıçaklar olan savaş araçları zor da olsa rakibin arabalarını dağıtmayı başardılar. Dağılan arabalar kendi piyadelerini yavaşlatmıştı. Mısır falanksı kısa süre sonra kendi arabalarını bozguna uğratan rakip savaş arabalarını mızraklarını fırlatarak bertaraf ettiler. Persler arabalarını kaybetmişlerdi ama bu sayede biraz da olsa zaman kazanmışlardı. Pers sağ ve sol kanatlarındaki arabalar, atlılar ve develi kuvvetler hücuma geçti. Lidya sağ kanadındaki atlar ilk kez deve ile karşılaşınca onların görüntü ve kokularından bir anda ürktüler. Atlar kontrolden çıkınca da kargaşa oluşuverdi. Atları savaşa döndürmek imkansızlaştı. Lidyalılar atlardan inip savaşmaya başladıysa da ellerindeki uzun mızraklar çok işe yaramadı. Bir kısmı arabalar tarafından biçilirken bir kısmı da süvarilerin elinde ölümü tattı. Lidya kanadı tamamen parçalanmış ve kaçışmalar başlamıştı. Zafer ibresi yön değiştiriyordu. Kiros'un bulunduğu sağ kanatta karşısındaki süvarileri ezmeye ve arkadan sarmaya başladı. Nihayet ana muharebeye varmayı başaran Mısır falanksı ise derinliği ve gücüyle Pers hattını çok zorlar. Falanks ilerledikçe savunma hattı kırılmaya başlar. Persler derhal savaş kulelerini kendilerine siper ederek bir tutunma noktası oluştururlar. Kulelerden yağan oklar bir nebze de olsa Mısırlıları durdurmayı başarır. Pers merkezinin yardımına elbette Lidya süvarilerini tamamen bozguna uğratan kanatlar yetişecekti. Savaşı uzaktan izleyen Lidya kralı süvarilerinin tarumar olduğunu görünce savaşı kaybettiğini anlar ve savaş alanını terk edip başkente gider. Pers kanatları da kendi merkezlerini zorlayan Mısır falanksını her tarafından sarar ve tepelerine ok yağdırır. Mısırlılar direnmeye devam edince Kiros, onların performansından etkilenir ve onlara teslim olmalarını ve hizmetine girmelerini teklif eder. Teklifin kabul edilmesiyle beraber Persliler kesin ve ezici bir zafer kazanmış olurlar. Kroisos vakit kaybetmeden Sardis'e varıp savunmaya hazırlandı. Hala bir şansının olduğuna inanıyordu. Çünkü şehir çok güçlüydü ve hiç kimsenin alamaması için din adamları tarafından kutsanmıştı. Kral, Spartalılara ve diğer müttefiklerine derhal yardım yollamaları için elçiler saldı. Sardis dayanır ve yardım gelirse düşmanı şehir önlerinden söküp atabilirdi.
Persler ise galip çıktıkları savaş meydanından kalkıp şehri kuşattılar. Ünlü Sardis kuşatması çok çetin geçti. Eldeki birçok kaynak bu kuşatmayı farklı varyasyonlar ve farklı hikayelerle anlatmaktadır. En nihayetinde kuşatmanın 14. günü olan oldu. Şehrin girilmesi imkansız olarak görülen uçurum kısmından az sayıda Pers askeri şehre giriş yapınca şehrin düşüşü hızlandı. Panik ve kargaşanın ardından Pers ordusu açılan şehir kapılarından içeriye akın etti. Düşmez sanılan büyülü kent Sardis düşmüştü. Her şeyini kaybeden Lidya kralı ise ölümden dilsiz oğlu sayesinde kurtulmuş ve Kiros'a esir olarak götürülmüştür. Şehri ele geçiren ve askerlerine yağmalatan Pers lideri, son Lidya kralını yanında götürerek bu bölgeyi hakimiyeti altına aldı ve Lidya krallığını bir Pers eyaletine çevirdi. Anadolu tarihinin güzide devletlerinden Lidya, Büyük Kiros'un Lidya seferiyle işte böyle yok oldu. Kral Kroisos yani Karun hazinesi ise farklı maceraların nesnesi olarak tarih nehrinde akışına devam etti.